Ay bu erkekler çocuk gibi vallahi. Kendilerince çok zeki planlar yapıyorlar. Biz de aptalız ya, <laughs> yutacağız. Nana.
Hı.
Hakan bana evlenme teklif edecek.
Bu da nereden çıktı?
Bana hediye alması için Volkan'ı ayarlamış. Sanki anlamadım. Bak sen şu şaşkına. Ben de yutmuş gibi yaptım, ne yapayım? Çok istediğim zümrüt küpeler vardı. Ben de Volkan'a onları aldırdım. Hakan yarın herhalde onları bana hediye ederken evlenme teklifini de yapıştıracak.
Bu doğru olamaz. Kulina. Niye gidemiyorum? Neler oluyor?
Simge Hanım, süslenmekten vaktiniz kalırsa şu dosyaları bilgisayara geçirmelisiniz.
Ay Volkan, içim içime sığmıyor arkadaşım.
Neden? Ne oldu ki?
Daha ne olsun? Sanki bilmiyorsun. Hakan bana evlenme teklif etmek üzere. Nihayet rüyalarım gerçek olacak. Ah siz erkekler gizli kapaklı iş çevirmeyi bir türlü beceremiyorsunuz. Ama merak etme, ben şaşırmış gibi, hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi yapacağım.
Efendim?
Ay hadi Volkan, oyun oynamayı bırak. Ama fena senaryo değildi hani.
Senaryo mu?
Yine de bozmayacağım, merak etme. Hakan'ın yaptığı sürprizin kursağında kalmasını, üzülmesini istemem. Ay Volkan, öyle mutluyum ki.
Hı.
Ay! Ay canım arkadaşım.
Hiç unutmayın. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Ve size çok ama çok güveniyorum. Sen benim aslan kokarcamsın. Sen de benim nazlı çitlenbiğim. Zor zamanlar geçirdiğinizin farkındayım. Annenizi çok özlediğinizi de biliyorum.
Hı hı.
Ama annenizi maalesef geri getiremeyiz. O şimdi meleklerle beraber. Ama sizi anneniz gibi sevecek, sizinle benim gibi ilgilenecek bir anneye şefkate ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum.
Evet, Nana ile evlen.
<laughs> Canım benim ama biliyorsun Nana benimle evlenmek istemiyor.
Ya baba istemediğinden değil, daha konsey şeyi onaylamadı.
Efendim?
Yok bir şey.
Son zamanlarda Simge ile iyi anlaştığınızı görüyorum. Eğer siz de onaylarsanız Ona evlenme teklif etmek istiyorum.
Simge Ciciş'e mi?
Evet.
Baba delirdin galiba. Yani şey, pardon da sen onu sevmiyorsun sanıyordum.
Eğer bir gün bir annemiz olacaksa bunun olmalı.
Ama söyledim ya, Nana buna hazır olmadığını söylemişti.
O halde onu bekle baba. Bekle.
Bekleyeyim mi?
Evet.
Bir gün kesinlikle seninle evlenecek. Bize inan baba.
Sizi gidi yumurcaklar sizi. <laughs> Gelin bakalım. <laughs> Ay.
Nana?
Belgin.
Caniko? Sana yardım edeyim diye erken geldim.
Sağ ol canım.
Ne demek Canikom? Ay biliyor musun? Volkan bugün bana bir sürpriz yapacakmış. Meraktan çatlayacağım valla. Ay belki de evlenme teklif edecek, ne dersin?
Umarım.
Aa, Nana, senin neyin var?
Hiç.
Aa, ama kırılırım bak. Söyle, biz seninle arkadaş değil miyiz? Aramızda kalacak söz.
Hakan.
Ne olmuş Hakan'a?
Ya Simge evlenme teklif edecek.
Değil mi? Ay bak buna inanmam işte.
Ben de inanmak istemiyorum ama edecek.
Nana, neden onun evlilik teklifini kabul etmedin zamanında? Onu deliler gibi sevdiğin ortada. Neden reddettin onu?
Bunun nedenini sorma Belgin. Gerçekten açıklayamam.
Tamam Canikom, üzerine gelmeyeceğim. Ay inanır mısın Nana? Bana bir kere bile evlilik teklif eden olmadı. Etseler de ben de reddetmenin zevkini yaşasam.
Ama Hakan çocukların bir anneye ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Simge de yıllardır yakasında.
Ay, Simge ile evlenirlerse ne yapacaksın peki?
Ne mi yapacağım?
Ha?
Uzaklara gideceğim. Çok uzaklara.
Gün bugündür kızım. Hakan bana evlenme teklif eder etmez hemen onun boynuna sarılıp babacım diyeceksin. Ben de sanki sana kıyamıyormuşum gibi bakıp sonra kabul edeceğim. Ha, Tayfun'a da dedecim diye sarılmayı sakın unutma.
Of anne. Defalarca prova yaptık ya.
Tamam, bana ukalalık yapma. Ay dur dur. Çalma zili. Ay, heyecandan öleceğim neredeyse Özge.
<clears throat>
İşte başlıyoruz.
Ailece geçirdiğimiz şu sıkıntılı birkaç günde yanımızda olan ve bize gerçekten destek olan Simge'ye hepinizin önünde teşekkür etmek istiyorum.
Ay.
Bu kadar.
Ha.
Siz benim ailem sayılırsınız.
Hı hı.
O yüzden sizlerin huzurunda Belgin'e bir şey vermek istiyorum.
Hı?
Ay, yüzük verip evlenme teklif edecek.
Tanıştığımız günlerde seni çok üzdüm. Bu küçük hediyeyi kabul et lütfen.
Mersi. Aa, küpeymiş.
Aa.
Küpe. <laughs>
Aa, o küpeler sana mıydı? Ama onları ben beğenmiştim.
Volkan, ne diyor bu?
Sana hediye almak için ona sordum.
Bana hediye almak için ona mı fikrini soruyorsun?
Ay kapa çeneni.
Ah!
Volkan sen nereden çıktın?
Ne?
Hakan tam bir açıklama yapacakken...
Hakan açıklama mı yapacaktı?
Son kez şunu söylemek isterim. Çocuklarım bana dedi ki,
Hı?
biz istediğimiz için değil, aşık olduğun zaman evlen. Ben de öyle yapacağım.
Yaşa baba, sen harikasın.
Aslan baba.
Canım benim. <laughs>
Hadi baba, en sevdiğimiz yarışma başlayacak, hadi.
Ama sen bana o küpeleri...
Tamam hemen.
Hadi Nana.
Hakan.
Bak hala küpe diyor.
Derim tabii, onları ben beğenmiştim.
Ama Volkan bana aldı.
Ya işte başlamış, gördünüz mü?
Ya olsun, başlasın.
Ayrıca Volkan ben yüzük bekliyordum. Ama ne yapalım, payımıza bu düştü.
Sen bir ayda küpe aldığına şükret.
Sen ne diye ikide bir de karışıyorsun bize?
Hı.
Karışırım çünkü onları ben beğendim.
Ay Volkan, bir şey söylesene.
Ya ne söyleyeyim, ağzımda yemek var.
Ah! <laughs>
Nasıl yaptı onu?